Hadi kumisi gidelim.
Tamam hadi gel kum havuzuna gidelim.
Bunu bak.
Bak atlı karınca burası. Burası atlı karınca anneciğim. Gel. Bak ne kadar kalabalık burası. Burası ne kadar çok kalabalık. Gel. Babası. <laughs> Biz aradan giriyoruz. Evet biz geldik oyun alanına. Mert Celal. Güvenliği arttırmışlar ha. Burada böyle şey yoktu. Var mıydı? Ya da ben mi unuttum? Değil mi? Aferin oğluma. Tamam. Kum havuzu orada. Gitmek ister misin? Ne taraftaydı kum havuzu? Ha şurada anneciğim, gel gel burada burada. Mert Celal gel anneciğim. Gel. Babanın gittiği yerde anneciğim kum havuzu. Gel babanın gittiği yerde. Gel bak kum havuzu neredeymiş? Arkadaşlar biz kum havuzuna doğru gidiyoruz. Evet orada Mert Celal kum havuzunda oynayacak. Bak geldik anneciğim burası. Kum havuzunda eğlenceli oyun.
Buradayım. Anneciğim biraz bir şeyler yiyelim. Acıktım. Bana da. Güneş, güneş. Blue da yemek yesin mi?
Hızlı çevir.
Bir, iki, üç hızlı.
Blue da yemek yesin mi?
Biraz daha iyi oldu.
Bastır, bastır, bastır. Bakalım nasıl bir şekil çıkacak. Şimdi kaldır bakalım. Kaldır yukarı. Yukarı kaldır yavaş. Aferin sana. Biraz daha iyi. Daha da iyi olabilir anneciğim.
Doldur.
Şurada.
Güneş hadi gel su içelim, yemek yiyelim.
Şurada oturuyor. Hı hı.
O da acıkmış olmalı.
Sen yavaş yavaş telefonu falan kaldır. Ne yapıyorsun sen?
Anneciğim onu bırakır mısın? Arkadaşının bak arkadaşının ama.
Ne oldu? Kürekler gitti mi?
Şurada şurada.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Dur kendi üstüne de gitti.
Öyle oyun oynanmaz ama.